Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı zen açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Aralık ayı genel açılım enerjilerine sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımıza Aralık ayı en destekleyici, dayanışmacı enerjileri de bir tane daha alacağım. Aldım, kabul ettim. Pekala. Evet. Artık dengeli, huzurlu, dingin bir oluşu ve başarıya doğru yolculuğu e, içselleştirme zamanı gelmiş. Burada size anlatılan bu yorgunlukların var. Yaralı, yorgun savaşçı gibi hissediyorsun. E, ama biraz bir tür şehit kompleksi, öğrenilmiş çaresizlik ve kurban zihniyetine kapılıyor olabilirsin. Buraya dikkat et. Yani sürekli şikayet etmek, sürekli çok yorgunum, bir sürü yük taşıyorum, bir sürü edimde bulundum, bir sürü mücadele verdim. Bu hayatta hep mücadele etmek durumunda mı kalacağım? Ben hiç güçlü başlangıçlar yapamayacak mıyım? Filan gibi konuşmalara dikkat et. Böyle bir e, düşünce ve duygu sisteminin seni ele geçirmesine izin verirsen e, dramatik bir zihin yapısıyla yorulduğun bir alanda kalırsın. Bunun yerine özgürleşmekle ilgili e, irade sahibi olman gerekecek. Sistemden gelen yanıt bu. Şimdi bir bakın bakalım sizi yoran nedir? Hangi oluş biçimlerinizdir? E, hangi tutumlarınızdır? Hangi düşünce yapınızdır? İnanç sisteminizdir? Davranış kalıbınızdır? Sağlıksız alışkanlıklarınızdır? Bakacaksınız buraya. Hangi içine sıkıştığınız e, size hizmet etmeyen zararlı ilişki ya da ilişkilerdir? Ya da hangi ayağınızı sürüye sürüye gittiğiniz yaratım, üretim, inşa ya da iş alanlarıdır, kariyer alanlarıdır ya da yaşam alanıdır. Bakacaksınız, buranın yelpazesi çok geniş. Elbette ki herkese göre yorgunluk yaratan, sizi huzursuz edecek, strese sokacak, kaygılandıracak kadar Yorgunluk yaratan alan ve alanlar farklılık gösterir, öyle değil mi? Kim özgürleşecek? Siz. Sizin iradeniz. Kimse gelip sizin alanınızdan yükleri bagajınızdan temizleyip çöpe atamaz. Siz yapacaksınız. Bagaj temizlenecek. Şimdi ondan sonra çünkü artık taze enerjilerle dolduracaksınız o güzel alanı. Fakat burada yük var canlar. Yük var. Yük var ve e, şikayet ediyorsunuz aynı zamanda yüklerden. Şikayeti kenara bırak, şikayet etme eylemini, eğilimini serbest bırak. İradeyle yükleri bırak, ser, iradeyle yüklerden özgürleş. Zamanı geldi. Şimdi yanı sıra burada bir e, yürekte katı hissetme hali görüyoruz. Güzelliklere ve mucizelere açılman gereken bir döngüdesin. Ama olaylara katı yaklaşıyorsun. Esneklikten uzak bir bakış açısına sahipsin. Genel anlamda kaygı ve endişe ve stres üretiyorsun. Ee, azalma kaygısı, yoksunlaşma kaygısı, işte fakirleşme kaygısı, başarısızlık kaygısı, zafiyet kaygısı, kaygı var burada. Kıtlık bilinci var burada. Şimdi kıtlık kıtlığı doğurur. Kaygı kaygıyı doğurur. Ee, burada yapılması gereken yüreğini mucizelere aç. Kaynaklarım vardır. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim. Kaynaklarımı besleyebilirim, büyütebilirim. Kaynaklarımın yönetimi bana aittir. Kaynaklarımı besler, büyütür ve gani gani güzellikle paylaşabilir ve karşılığında gani gani güzellikle herhangi bir enerjiyle, ihtiyacım olan herhangi bir enerjiyle karşılığını alabilirim. Şimdi bunların hepsi bilinç yapısı biliyorsunuz. Burada sürekli e, başarısızlık kaygısıyla eğer e, kaynaklarınızı tutuyorsanız, zaman, enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, yetenek örneğin, e, bolluk be, e, bereket enerjisinin önünü kapatırsınız. Hepimizin armağanları var, hepimizin kaynakları var. Onlar beslenip büyütülmeyi ve paylaşılmayı bekliyor. Burada sürekli gamlı baykuş gibi e, katı inanç sistemleri ve kaygılarla varoluş sergilerseniz e, kıtlık kıtlığı doğurur. Katılık katılığı, kaygı kaygıyı getirir. Esneyeceksiniz. Kalbinizi mucizelere açacaksınız. Şimdi yanı sıra burada yeni bir başlangıç zihniyeti görünüyor ama bütün bun, bakın bu üç eylemden, yani üç anlatılan yükümlülük alanını yerine getirdikten sonra yükümlülüklerini, ancak burası o zaman açığa çıkacaktır. Her zaman sıfırdan başlayabilirim, her zaman yeniden başlayabilirim, her za-, her zaman bir çocuk gibi meraklı, heyecanlı, hevesli, öğrenme merakıyla, yeniliklere, çeşitliliğe, deneyime açık, bilgiye açık bir tutumla, esnek bir zihinle, esnek bir yürekle Taptaze yolculuklar başlatabilir ve bu yolculukta gelişerek ve geliştirerek ilerleyebilirim. Zihninizi, iletişiminizi ve ifadenizi geliştirdiğiniz bir alan burası. Bilgiyle, teknolojiyle, yenilikçi, özgürlükçü tutumlarla ilerleyebileceğiniz bir alan. Hazır mısınız? Hazırlanmanız gerekecek arkadaşlar. Eğer halen buradaysanız dramatik zihin yapısıyla ve katı oluşlarla, katı duygularla burada sıkışmamanız gerekecek. Yapılan rehberliği lütfen e, güzelce içselleştirin. Yanı sıra burada size anlatılan majör bir şifa çalışması yapacaksınız. Hepimiz yapabiliriz. Hepimiz kendi yaşamlarımızın şifacılarıyız. Hepimizin içinde bir şifacı var. İçinizdeki şifacıyla bütünleşeceksiniz burada. Çünkü bir şeyler dengeden çıktı. Bir şeyler dengeyi bozuyor. Terazi bir yerlerde ağır basıyor. Nedir dengeyi bozanlar? E, perspektif geliştirmek dediğimizde, aktif analitik zihin dediğimizde ikizler başı çeker değil mi? Sadece aşırı analiz eden zihinden özgürleşin. O güzel parlak zekanızı e, çalıştırın burada. Çünkü o zaman bilgelikle değerlendirme yapabileceksiniz. Nedir? Hangi e, karanlık oluşlardır, gölge oluşlardır, gölge tutumlardır? Dengeyi bozan bir şeyler var canlar burada. Hepimiz için ne olduğu biliyorsunuz her daim değişir. İşte kurban zihniyetini teslimiyete ve iradeye dönüştüreceksiniz örneğin. Kıtlık bilincini bolluk bilincine dönüştürmeniz gerekecek. Ataleti cesarete dönüştürmeniz gerekecek gibi gibi ya da yaşamınızdaki bazı rutinleri dengelemeniz gerekecek. Sabahlara kadar oturuyorsanız mesela, oyun oynuyorsanız bilgisayarın başında, örnek veriyorum. Bunu akşam erken güzel bir saatte yatıp uyuyup E, sabah düzgün bir saatte uyumaya dönüştürmeniz gerekecek. Günlük rutin ve alışkanlıklarınızdan tutun da davranış kalıplarınız, her şey devreye girer burada. Ya da bir ilişki mesela o kadar gölge bir ilişkidir ki yaşamınızda ağırlık yaratıyordur artık. E, onu o gölgenin yükünü hafifletmediğiniz sürece e, yaşamınız denge ve şifaya ulaşamayacaktır. Burada ne var? Duygusal anlamda artık arınma, tazelenme döngüsündesiniz. Duygusal dinginlik, huzur, akıcı duygular, canlı duygular, sezgisel biliş, yaratıcılık, manevi güç dediğimde e, burada hissediyor musunuz şu anda kendinizi? Hayır. Eğer buradaysanız hissetmiyorsanız, hissetmiyorsunuz. Buradaki yükümlülükleri yerine getirdiyseniz şu ana konuş, kadar konuştuğumuz beş kartı buraya ulaşırsınız zaten.
Artık kendinizle huzurlusunuz. Kendi içinizdeki duygularla entegresiniz. Kendi ihtiyaçlarınızın ve duygusal ihtiyaçlarınızın ve duygularınızın bilgelikle farkındasınız. Güdülerinizin farkındasınız. İçinizdeki cevapları kolaylıkla duyabiliyorsunuz. Bütünlük yaşıyorsunuz kendi oluşunuzla. Manevi gücünüz yüksek. Ee, insanlarla, yaşamla son derece uyumlu ve akıcı ilişkiler sürdürüyorsunuz burada. Bir nehir gibi akıyorsunuz artık. Yaşamla bir koi balığı gibi birlikte uyum içerisinde akıyorsunuz. Burada böylesi güzel bir duygusal akıcılık, e, bilgelik, ferahlık ve huzur var. Peki, ondan sonra bu huzur ve dinginlik ve manevi güçle birlikte tutku ateşini de yakıyorsunuz burada. Sırayla ilerliyoruz değil mi? Önce ne yaptık? Özgürleştik. Ne yaptık? Katılıklardan özgürleştik. Yeniliklere açıldık. Alanımızı dengeledik. Şimdi ne yapıyoruz? Tutku ve heyecanla ilerliyoruz artık. Şimdi cesaretle çıktığınız, tutkuyla, hevesle, coşkuyla, motivasyonla çıktığınız bir yolculukta e, motivasyonla ilgili, hevesle ilgili istikrarı hiç yitirmediğiniz için bir noktada güzellikleri ve armağanları deneyimlediğiniz bir döngüye açılabilirsiniz. Attığım adımların sonuçlarını görmeye başladım. Bin şükür deneyim alanında e, olabilmeniz son derece mümkün. Bazıları zaten buraya ulaştı, onaylanıyor. Bazılarına projeksiyon tutuluyor. Ama burada yorgunum, üstümde bir sürü yük var, yüz kilo yükün altında ezildim, yokuş yukarı bin kilo yükle yürüyormuş gibi hissediyorum. Hayat zor, piyasa kötü, dünya zor, insanlar kötü falan yaparsanız burada, yani burayı deneyimlemeniz mümkün değil elbette ki. Ön teker burası olursa canlar, arka teker buraya uygun bir şeylerle gelecektir. O yüzden lütfen bunu hak ettiğinizi içselleştirin. E, tutkuyla yolculuğunuza bakın, yolunuza bakın. O yolla ilgili kalbiniz küt küt atsın ve iddialı adımlar atmanız gerekecek. Sizi neşelendiren nedir? Coşku veren nedir? Buradan ilerledikçe iletişim, sosyalleşme, girişimcilik, e, güler yüz, hoş sohbet, e, iyimserlikle dolu bir yolculuk burası. Yeteneklerinizi de geliştirebileceğiniz, projeler geliştirebileceğiniz, güzel sosyal ilişkiler geliştirebileceğiniz, canlılık, hareketlilik dolu bir döngüye doğru ilerleyeceksiniz burada. Ama duygusunu hissetmenizi istiyorum yüreğinizde. Donuk bir duygu yoktur burada. Ateş elementi burası. Yaratıcı eylem gücü, bireysel ışık, bireysel irade, girişimcilik, başlatıcılık. Ondan sonra burada başarıyı görüyoruz. Buradan sonraki tekerlek işte burası. Ön teker burası, arka teker. Tebrikler, başardın.
Artık ışığınız daha parlak. Tebrikler, başardın size ne ifade ediyorsa o. Herkes için manası değişkenlik gösterecektir, değil mi? Bazı mücadeleler verdiniz, sevgi dolu tatlı mücadeleler verdiniz, eyleme geçtiniz, eylem gücünüzü korudunuz, eylem gücünüz ve motivasyonunuzla ilgili istikrarınızı korudunuz. En nihayetinde uyum, ahenk, denge dolu bir alanda başarılı hissediyorsunuz artık. Şimdi huzur dediğimizde huzuru burada tesis edeceksiniz arkadaşlar. Burada anlattıklarım bir, iki, üç, dört bu çalışmaların yapılması gerekecek. Ancak o zaman huzurlu ve potansiyelini açığa çıkarmaya e, gönüllü bir yapıyı tesis edeceksiniz. Yanı sıra e, şimdi ve burada enerjisi hepimiz için çok önemli. Yani ne geçmişte yaşamak, geçmişte yaşanmış olayları düşünüp düşünüp sürekli çektiğiniz acıyı, sıkıntıyı, travmayı düşünüp hüzünlenmek, öfkelenmek, bağışlayamamak, kin duymak hiçbir işimize yaramaz. Zamanımızı çalan bir eylem tipidir. E, bugünümüzden çalan bir eylem tipidir. Ne de aşırı gelecek kaygısı. E, ne olacak, ne bitecek, olacak mı, olmayacak mı? Hiçbir işimize yaramaz. Bolluk bereket sadece para pul değildir. İç huzuru, denge, özgürlük, farkındalık, akış, teslimiyet, bir sürü bolluk bereket alanı var. E, huzur, mutluluk, canlılık, umut. Bolluk bereket anda üretilir. Ve elbette ki gelecekle ilgili bir büyük resmimiz olsun. Büyük resmi göreceğiz çünkü hedefimiz olacak elbette, değil mi? Ama o büyük resme odaklanıp stres ve kaygıyla var olamayız. O büyük resmi önümüzde görürüz. Anda o büyük resme uygun, huzurlu, dingin olduğumuzda ve üretken ve yaratıcı olduğumuzda, neşeli ve keyifli olduğumuzda bir bakmışsınız ki o büyük resme ulaşmışsınız. Burada ne var? Buradaki katılıktan özgürleşeceksiniz arkadaşlar. Ne dedik? Armağanlarımız var hepimizin dedik, değil mi? İşte burada armağanlarınız paylaşılmaya hazır bekliyor. Armağanlarınızı, kaynaklarınızı besleyin, çoğaltın ve paylaşın. Alma verme enerji dengesi. E, yeteneğiniz mi var, hizmetiniz mi var, ürününüz mü var? Neyse hakkınız, güzelce isteyin, sevgiyle ve huzurla, e, özgüvenle isteyin ve karşılığında ne istiyorsanız onu alacağınız bir alışveriş var burada. Homojen, homojen. E, <clears throat> buraya açılmak gerekecek. Burada bir süredir e, yani birazcık bolluk bereket alanından kopmuş olduğunuz bir döngüden çıkıyorsunuz. Artık bolluk bereket alanına doğru çağırıyor sistem sizi. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızla buluşmak üzere.